Samsun'da otobüs ile tırın arasından geçmeye çalışan motosikletli iki genç kazada yaralandı. Atakum ilçesi Körfez Mahallesi'nde iddiaya göre motosiklet sürücüsü Emirhan Kılıç, arkadaşı Eren Titiz ile birlikte seyir halindeyken belediyeye ait halk otobüsü ile tırın arasından geçmek istedi. Genç sürücü direksiyon hakimiyetini kaybederek önce otobüse ardından da tırın çamurluğuna çarptı.
Tırla ikimizin arasına daldı. Olan oldu işte, başka bir şey yok.
Çarpmanın etkisiyle devrilen motosiklette bulunan gençler yaralandı. Kaza yerine gelen sağlık ekipleri gençlere ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı.
Şahıs konuşamıyor mu? Şunlar ne? Konuşamıyor. Hadi
Eren Titiz. Abi Titiz'in T'sinin M'si.
Motor senin mi kardeş?
Hayır.
Başkasının.
Şey, kimliğin var mı çantada kimliğin? Otobüse vuruyorlar, vurduktan sonra kontrolü kaybediyor. Benim, ben geçtikten sonra benim tırın çamurluğuna vuruyorlar. Arada kalıyorlar yani. Yani araya giriyorlar senin anlayacağın.
Emirhan Kılıç ve arkadaşı Eren Titiz ambulans ile hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Karşı taraf değil, aynı taraf değil mi?
Aynı taraf. Aynı taraf. Aynı taraf abi, aynı taraf abi.